GlobeCore, mevcut ekipmanların yükseltilmesi ve yeni ekipmanların geliştirilmesi ile ilgili müşteri tercihlerine her zaman açıktır. Bu, yalnızca yeni koşullar altında yeni sorunları çözmeyi sağlamakla kalmaz. Aynı zamanda trafo yağı analizi ve güç trafosu bakımı ekipmanları endüstrisinde kalite standartlarını belirlemeye de olanak tanır. Son güncellemelerden biri, trafo yağlarındaki nemin hızlı analizi için kullanılan TOR-1 cihazıdır. TOR-1 yağ nem ölçerini GlobeCore teknolojisi kullanarak yükseltmeye odaklanalım. Nem ölçüm doğruluğu, iç karıştırma ve örnek ısıtma sistemi eklenerek artırılmıştır. Örnek ısıtma, bir kapasitans sensörü aracılığıyla tüm nemin örnekte çözünürlüğünü sağlamak için mümkündür. Bu nedenle, cihaz okumaları çevre sıcaklığından bağımsızdır. Ayrıca, iç karıştırma sistemi, kapasitans sensörünün örneğin nem içeriğini daha doğru bir şekilde tespit etmesine olanak tanır. Aynı zamanda, yağ nem sensörü diğer kirleticilere karşı duyarsızdır. Bu da trafo yağındaki nem için en doğru sonucun elde edilmesini sağlar. Yazılımda yapılan iyileştirmeler sayesinde ölçümün tamamen otomatik hale getirilmesi ve trafo yağı nem test sonucunun geri dönüş hızının artırılması mümkün olmuştur. Sonuç, örneğin minimum ve maksimum nem içeriği tespit edildikten hemen sonra, genellikle 10 dakika içinde geri döndürülmektedir. Ayrıca, TOR-1 cihazı kullanım açısından daha pratik hale gelmiştir. Yeni modelde, yağ testinin ilerleme aşamalarını göstermek için tutamağa entegre edilmiş bir RGB arka aydınlatma uygulanmıştır. Test başlangıcında, arka aydınlatma turuncudur ve test sona erdiğinde, zamanla yeşile döner. Arıza durumunda arka aydınlatma kırmızıya döner. Ve TOR-1 cihazının gövdesine entegre edilen şarj edilebilir batarya, şu anda yalnızca laboratuvar ortamında değil, aynı zamanda trafo yanında sahada da çalışmayı mümkün kılmakta ve örnekleme işleminin hemen ardından ölçümler yapabilmektedir. Şarj edilebilir batarya, büyük bir kapasiteye sahiptir ve cihazın 10 saate kadar kesintisiz çevrim dışı çalışmasını sağlar. Batarya, uzun süreli deşarj, döngüsel deşarj, derin deşarj ve yüksek akım deşarjına dayanabilir. Uzun süreli depolama sırasında düşük kendi kendine deşarj oranlarına sahiptir ve aşırı şarjlar ile fazla yüklenmelere karşı güvenilir bir kendi kendine koruma sağlar. Listelediğimiz yeniliklerin yanı sıra, TOR-1 yağ nem ölçer diğer avantajlarını da korudu. Kompakt yapısını ve taşınabilirliğini sürdürdü. Cihazın yüksekliği 37 cm, uzunluğu 19 cm ve genişliği 26 cm'dir. Ağırlığı ise 8 kg geçmemektedir.
Böylece, TOR-1 yağ nem ölçerinin kullanımı, trafo yağını mümkün olan en kısa sürede teşhis etmeyi ve güç trafosunun yakınında, cihazı harici bir güç kaynağına bağlamadan ve elektrik mühendisliği laboratuvarı analiz sonuçlarını en az bir gün beklemeden, hızlı bir karar vermeyi sağlar. Hızlı karar verme, trafolardaki kusurların zamanında gelişimini önlemeye ve onların çalışma güvenilirliğini artırmaya olanak tanır. GlobeCore teknolojisini kullanan TOR-1 yağ nem ölçer hakkında daha fazla bilgi için lütfen web sitemizi ziyaret edin. www.globecore.com.